Herkese yeniden merhaba. Şöyle güzel güneşli, güzel bir havadan da merhaba diyorum. İskoçya'da pek bulunmaz biliyorsunuz. Hava bugünlerde güzel gidiyor. Ben de tabii durur muyum? Temizlik yine işine girdim. Yün bir tane yastığım vardı. Türkiye'den geçen yıl getirmiştim. Dedim bir havalandırayım, yıkayayım. Onun için de şöyle bir çözüm buldum. Size göstereyim. Şöyle çadır serdim altına. Yünleri de büyük büyükmüş iyi yanı. Dedim böyle parça parça da oraya asarım. Erken kurur. Telis torbaya koydum. Makineye attım. Sadece içine de deterjan olarak da yumuşatıcı koydum. Başka hiçbir şey koymadım. Çamaşır yumuşatıcısından. Şimdi bunları böyle biraz asacağım. Kurusunlar. Ben gene zaten kururlar. Sonra da sopayla dövüp yeniden makineye atacağım. Yeniden şiltesine dolduracağım. Kolay yani. Zaten biz köyde yapıyorduk. Yapmadığımız işler değil. Bu işlerle uğraşacağım işte. İşe gideceğim. Bugün çocukların okulu açılıyor. Çocukları okula vereceğim. Çocukların okulu açılıyor. Ben uyuyamadım. Bilmiyorum. Ben heyecanlıyım. Bostanımızı da göstereyim. Durun. Böyle olmaz. Şunlar kuzu kulakları yine bu tarafa taşımış. <laughs> Ay Allah'ım, biz nasıl bir bostancıyız. Şunlar da soğan kıskası. Yeniden diktik. Temizlik yaptım. İçine her yere elbise asılır. Yer elmalarımız böyle büyüdüler. Bu durumdalar. Domatesler de çiçek açıyor sürekli. Daha hiçbir <laughs> meyvesi yok. Böyle açıyorlar ama durmadan. Sonra döküyor yani. Açıyor ama yazdan beri açıyor. Yeniden şu kısımlarda bakın. Buralarda çiçek vardı. Şöyle kırıyor, döküyor yeniden. Hiç meyveye durmuyor. Yeniden bir tane buradan koparıp hepsini aşılamam gerekiyor galiba. Yine deneyeyim. Hiç olmadı ya bu yıl. Geçen yıl öyle yapmıştım. Bir tane çiçek burada yukarıdan koparıp hepsine değdirince aşılama oluyor. Onu yapmıştım, tutmuştu. Bu yıl hiçbir şey tutmadı. Hiç bilmiyorum yani. Büyük bir tane domates var ama tutmuyor. Şurada küçük var, ne zaman yetişecek? Şöyle fasulyelerim, asma fasulyelerim şeyinde kalmış. Bu asma da böyle. Yaprakları bu yıl böyle hastalıklı gibi, toplayamadık onu hiç. Buradan elmalar yok bu yıl. Şöyle fasulyelerim oluyor. Artık Ayşe kadın mı ne? Biraz büyüsünler, toplayayım. Artık fasulyelerim oluyor yani. Geçen yıl da bir olmuştu. Bu yıl da oldu. Bu da kararik ağacı. <clears throat> İşte böyle. Şurada da iki tane domates var. Onu da göstereyim de. Domatesler de işte çiçek açıyor ama tutmadı nedense. Olmuyorlar. İşte aşılamayı yapmam Gerekiyor galiba, bir yapayım deneyim. Şöyle hatta şurada size göstereyim. Şöyle mesela şunu mesela diyeyim. Yukarıdan bir tane alman gerekiyormuş. Onlar erkek mi oluyormuş ne? Dişi mi? Erkek oluyormuş galiba. Şöyle sadece birbirine sürtüyorsun. Şöyle yine aşılama olsun. Polenler birbirine değsin. Hatta ben bu yapraklar bunlarda çiçek yokmuş. <laughs> Şöyle şöyle birbirine değdirecek şekilde başka bir çiçeği alıp aşılamayı yapayım dedim ama bunlar da bak şey oldu. Böyle oluyor. Sonra buradan kırılıp düşüyor hemen. Yani niyeyse tutmuyor. İşte domates olmamış. Yani yazdan beri açıyorlar. Yani bir aydır falan açıyorlar ama hiç tutmuyor. Sadece döküyor işte çiçeklerini. Hiç şey olmuyor. Döllenmiyor diyorlar ya, öyle oluyor. Tutmuyor yani. Bakalım. Denedik bir tane çiçekle hepsine sürmüş olduk. Belki olur bu sefer. Bu da nemlidir. Fazla şey çıkmadı.
Sen ne içeceğim ardına?
Şu arıyorum.